Selamünaleyküm. Kandilin mübarek olsun Mehmet Bey, nasılsınız?
Aleykümselam kardeşim. Sen de kandilin mübarek olsun. İyiyim kardeşim. Sen nasılsın?
Ya vallahi aşkına. Abi bana kandil gününe özel süt mısır mini çitoslu yapar mısın dürüm?
Allah daha iyisin kardeşim. Buyurun. Bu ne ya?
Süt mısır aromalı cips.
Ya oğlum böyle şeyler çıkarıp gelmeyin ya. Bu nedir ya? Süt mısır. Bu ne?
Abi sen yap, tadına ben bakacağım zaten.
Her şeyin tadına bakıyor musun böyle?
Evet, bakıyorum. Her şeyi denemeye çalışıyoruz abi.
Acı koyayım mı?
Koy. Koy abi.
Param vardı mı?
Var abi.
O ağzındaki sakız ne ya?
Ne?
Abi en nefret ettiğim insanın sakız ya. Sakız çiğneme abi benim karşımda.
Niye?
Abi hayret bir şey ya. Sakız çiğnemeyin abi ya. Acı atayım mı? Acı atayım mı?
Koy.
Mayonez atayım mı?
At.
At değil, atar mısın?
Atar mısın canım?
Buyur kardeşim.
5 lira değil mi?
Ne 5 lirası oğlum ya, saçmalama, ne 5 ya? 15 lira.
Hazır tut. Görüşürüz, kolay gelsin.